Merhaba arkadaşlar. X kare artı a eksi 2x artı k eşittir 0 denkleminin kökleri x kare eksi a eksi 4x artı r eşittir 0 denkleminin köklerinin ikişer katına eşitse a kaçtır diye sorulmuş. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. İlk denklemin kökleri ikinci denklemin köklerinin ikişer katı. Bu birinci denklem. Bu da ikinci denklem. Şimdi arkadaşlar bu denklemin ikinci denklemin kökler toplamı x1 artı x2 nedir? Eksi b bölü a'dan a eksi 4'tür. İkinci denklemin kökler toplamı x1 artı 2x1 artı 2x2 eksi b bölü a'dan eksi a eksi 2 bölü 1 yani eksi a artı 2'dir. İkisini birbirine bölersek arkadaşlar x1 artı x2 bölü 2 parantezinde x1 artı x2 x1 artı x2 a eksi 4'tü. 2x1 artı 2x2 de eksi a artı 2 idi. Şunlar gitti, 1 bölü 2 kaldı. Şöyle eşittir 1 bölü 2 diyorum. İçler dışlar yaparsak 2a eksi 8 eşittir eksi a artı 2. A'yı bu tarafa 8'i karşıya attım. Artı a olarak gelir. 3a eşittir. Eksi 8 artı 8 olarak geçer. Eşittir 10. Her iki tarafı 3'e böldük. A eşittir 10 bölü 3 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.